Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Osman Seyit Coşkun, İstanbul Bölge Satış Müdürüyüm. 19 yıldır gayrimenkul sektöründe çalışıyorum. PS ailesinde 5. yılımı tamamlamak üzereyim.
PS'nin ikinci el proje yönetiminde başarılı olmasının sebepleri nelerdir?
İkinci el projelerimizde gelen talepleri operasyon ekibimiz hızlıca karşıladığı için müşterilerimizin istemiş oldukları sorulara profesyonel ekibimiz hızlıca cevap verebiliyor. Projelerin içerisinde açık ofisimiz var. Kalabalık kadrolarla hizmet veriyoruz. Bu sayede fiziki olarak müşterilerimiz istediği anda bizlere ulaşabiliyorlar. Anında görmek istedikleri daire hakkında servis alıyorlar. Öncelikle anlaşma sağlamış olduğumuz projede çalışacak danışmanlarımızı belirliyoruz. Danışmanlarımıza o projenin her detayıyla alakalı bilgilendirme sağlayıp geliştiricinin sağlamış olduğu kat planlarından, daire planlarından, site yönetim planlarından tutun da havuzları, otoparkları, depo alanlarına kadar fiziksel olarak projeyi özümsemelerini sağlayıp gelen taleplerde hem daire sahiplerimizin hem de satın alma ya da kiralamak için talepte bulunan kişilerin doğru bilgi edinmesini sağlıyoruz. Bu doğru bilgi neticesinde de insanlar dışarıda ilgilenmiş oldukları projede edinemeyecekleri deneyimi, alamayacakları bilgileri bizim sayemizde alabiliyorlar. Dairelerin satış aşamalarında ya da kiracılarımızın çıkış işlemlerinde danışmanlık sağlayarak ihtiyaç duydukları eksikleri ya da tamir edilecek alanları daire sahibimize fotoğraflı ve videolu şekilde ileterek daire sahibinin zaman kazanmasına imkan sağlıyor. Bu satın alma kararlarında ya da kiralama kararları verirken de kendilerine oldukça fayda sağladığını, bundan çok memnuniyet duyduklarını anlatıyorlar. Bugüne kadar yapmış olduğumuz anketlerde müşteri memnuniyeti üzerine %99'un üzerinde bir oran aldık. Biraz önce de anlattığım gibi projeler içerisinde her zaman açık bir ofisin bulunması ve telefon açtıklarında karşılarında her zaman bir PS çalışanı buluyor olmaları bunun en güzel örneklerinden bir tanesi aslında.